Before I begin, <clears throat> let me say a few.
ABD Başkanı Biden gaflarıyla gündem olmaya devam ediyor. Beyaz Saray'a dönüşünde ayaküstü gazetecilerle sohbet eden Biden burada yeni bir gafa imza attı.
A moment of silent prayer. Remember all those who we lost in this past
Rusya'daki Wagner krizine dair bir soruya yanıt verirken Ukrayna diyeceği yerde ağzından ABD'nin işgal ettiği bir ülkenin ismi çıktı. Biden, "O Putin Irak'ta savaşı kaybediyor, evinde savaşı kaybediyor" dedi.
This piece by the Marine Band Trio from Hail America.
Biden'ın daha önce de ülkeleri karıştırdığı, siyasetçilerin ismini yanlış söylediği olmuştu. Biden'ın yüzüne dikkatle bakan gazetecilerin gözünden bir ayrıntı kaçmadı. Biden'ın her iki yanağında da dikdörtgen şekiller vardı. Sebebine dair sorular sosyal medyada gündem olunca Beyaz Saray'dan açıklama gecikmedi. Biden'ın 2008'den bu yana uyku apnesi olduğu ve sürekli pozitif hava yolu basıncı makinesi kullandığı açıklandı.
But the fact is, we faced them all at once, presenting this nation with
İsmi açıklanmayan bir yetkili de Biden'ın cihazı uyku kalitesini arttırmak için son haftalarda kullanmaya başladığını söyledi.
Door.
Yeah, that was renamed the Law Library in 1860.